İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay ve çok çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, yazma olarak bu şekilde desenli bir yazma kullanıyorum. İp ise yazmamın içindeki renklere uygun renk kullanıyorum. Ve hemen yapımına geçelim. İlk olarak burada ilk zürafama ipimi sabitledim. Hemen bir ileriye batarak bir tane zürafa oluşturdum. Bir tane daha. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bunu birazcık daha yüksek yaptım. Hemen zürafama batarak geriye dönüyorum. Burada bir tane pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağı indim. Tekrar bir tane pırpır, tepeye çıkıyorum ve 3 tane zürafa geride bırakarak dördüncüye batıp şöyle çok sıkmadan aşağı indim. Tekrar bir tane zürafa, geriye gidiyorum. Bir tane pırpır, tepeye çıkıyorum. Zürafaya batarak aşağı indim. Burada yine bir tane pırpır, tepeye çıkıyorum. 3 tane zürafa geride bırakarak şöyle aşağı indim. Mantığımız bu hanımlar. Yazmamızın altı tamamen bu şekilde oluyor. Beraber bir tane daha yapalım.
Bu şekilde biraz daha ilerleyip gelelim. Hanımlar, bu şekilde yazmamın altını yaptım. Şimdi hemen üst modeline geçelim. Üstü için dilediğiniz kadar boşluk bırakabilirsiniz. Ben geride şöyle bir tane bırakıyorum. Ve ipimi buraya sabitliyorum. Burada aynı boyda 5 tane pırpır yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hanımlar, bu arada bunu da söylemek istiyorum. Sadece pırpır yaparak da bu modeli yapabilirsiniz bu şekilde. Ama benim model pırpır değil. Hemen ilk pırpıra batarak geriye dönüyorum. Burada bir tane pırpır, kalan pırpırlara zürafa yapalım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi ilk zürafaya battım ve geriye gittim. Yine burada bir pırpır, bir zürafa, 2 ve 3. Her sırada bir tane eksilme oluyor.
Hanımlar bu şekilde bitirdim. Şimdi her sırada bir tane pırpır yapıyorum. Bakın inerken birer tane pırpır yapıyorum. Model bu şekilde. Dilediğiniz kadar boşluk bırakabilirsiniz. İsterseniz bir, isterseniz 3 tane bırakın. Ben diğerlerini de yapıp geliyorum. Hanımlar modelim bu şekilde oldu. Gayet güzel bir model. Fiyat olarak 400 liradan yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.